Sevgili izleyenler, artık cacığın da tadı kaçtı. Çünkü salatalığın fiyatı %56 oranında arttı. İşte Ağustos ayında fiyatı en çok artan ve düşen ürünler.
Her hafta artıyor.
Neden artıyor sizce?
Bilmiyorum vallahi, herkes kafasına göre takılıyor herhalde.
Haftada bir geliyorsun, artıyor hepsi. Yani her hafta artıyor.
Tüketicilere göre fiyatlar her hafta değişiyor. O değişimin oranı bugün açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayı verilerinde zam şampiyonu salatalık oldu.
Olmadığı zaman artıyor üretim. Geçen ay kilosu 10 liraydı.
Geçen aya göre salatalık pahalıydı. Bu hafta salatalık düştü 5 liraya 7 lira. Geçen ay 8-10 arasıydı.
TÜİK verilerine göre Ağustos'ta enflasyon %1,12 artışla yıllık %19,25 oldu.
Biber 7 liraydı, bu hafta 10 lira.
Burası 5'e verirdi. Buradan alıyorum. Aşağıdakini 6 lira 8 lira.
Eylül'de daha pahalandı, yani alışı daha yüksek. Bu bir hafta içerisinde 2 lira fiyat bir oynama var patlıcanla.
Fiyatı en çok artan ürün %56,30'la salatalık olurken salatalığı patlıcan, kabak ve limon takip etti.
Eski limon yükseliyor. Depolarda limon bittikçe eski limon fiyatı yükselir. Yeni limonun fiyatı uygun. Tanesi 1 lira, eski limon 2-2,5 arası fiyat artışı var.
Salatalık, patlıcan, limon bu şekilde gülen bir yüzü ifade ediyor ama geçtiğimiz ay pek de yüzleri güldürmedi. TÜİK verilerine göre Ağustos ayında fiyatı en çok artan 3 ürün işte bunlar oldu.
Fiyatın hangisi ucuzsa, uygunsa ondan alacağız.
Her bütçeye göre var ya, sıkıntı yok yani.
Yine de yani şu mevsimde daha da düşük olması lazım.
Ağustos ayında fasulye yükseldi. Yaz ortası fasulyeyle salatalık yüksek fiyatlara sattık biz çünkü bu sezon niye böyle oldu ben de anlamadım.
Ağustos'ta fiyatı en çok artış gösteren bir diğer ürün %32,79'la taze fasulye oldu.
Satıcının da bir kabahati yok. Aradakiler mahsulün alınışı daha ucuz ama gelinceye kadar pahalanıyor.
Ürünlerdeki fiyat artışını pazarcı esnafı sadece üretime ve nakliyeye bağlamıyor tabii ki. Aynı zamanda bu basit gibi görünen poşetler de işin içine giriyor. Kilosu 20 lira ve bu poşet fiyatındaki artış ürüne de yansıyor.
Geçen ay 15 liraydı. Bu ay 20 lira. O da ne oluyor? Sebzeyi yansıtıyor.
TÜİK verilerine göre Ağustos ayında fiyatı en çok düşen ürünler listesinde ilk sırayı çocuk tişörtü aldı. Çocuk tişörtleri %9'a varan oranda düşüş gösterdi.
Tişörtün düşmesi mantıken normal, yaz bittiği için. Ama çocuğun ihtiyaçları kış geldi. Eşofmanlar olacak, kalın kışlıklar olacak, montları, ayakkabıları, botları.